Merhaba arkadaşlar. Bugün uçak yaptık. Benim yaptığım uçağa bakılırsa başlığı aslında bütün uçağı dengede tutuyor. Kanadın yönünü değiştiren yerde o. Bakın, sır bu. Başlık şuradaki çubuğu harekete geçirip şuradaki parçalara geliyor. Buradaki parçalar da kanada bu döngüyü ulaştırıyor ve kanadı döndürüyor. Siz dümdüz görmezsiniz ama bir gerçekten de böyle. Böyle tık tık sallanıyor. Ayrıca kuyrukta bir gariplik var. O da bu uyuma eşlik ediyor. İki modu da var. Zor mod. Zor mod da her an bir sürtünme olabileceği için zor mod dedim. Neyse ki Legolar kaygan. İki modda da kullanılabilir. Kolay mod. En kolay modu bu. Kolayca hızlı hızlı kanadı çeviriyor. Bakın. Hani oyunlarda böyle olmaz ya diye. Ama gerçek uçaklarda motorlarla yönlendiriliyor uçak. Bunda tabii ki de kanatların dönme gücüyle kontrol ediliyor uçak. Planörlerde de böyledir. Planör kalkışta bir motorla çalışır. Tamamen kalktığında o motor devre dışı bırakılır ve havada rüzgar etkisiyle yol alır. Kestik.